Günlerdir padişahın kafasını kurcalayan bir soru vardır. Acaba eğitim mi yoksa cibilliyet mi önemlidir? Gece gündüz bu soruyu kendi kendine soran padişah bir türlü tatmin edici bir cevap bulamaz. Bazen eğitimle en düzeysiz insanların bile adam olacağına kanaat getirir. Bazen de tam tersine bir insanın karakteri neyse onun değişmeyeceğine, insanın her zaman mayasının gereğini yapacağına inanır. Padişahın bu soruya cevap araması aslında boşuna değildir. Devlet idaresine emanet edeceği memurları veya yöneticileri seçerken eğitime mi yoksa cibilliyete mi önem vermesi gerektiğini kestirebilmek amacıyla bu soruya cevap aramaktadır. Bu konuya epeyce bir kafa yorduktan sonra eğitimle birçok sorunun aşılabileceğine kanaat getirir. Ancak yine de kafasında hala bir takım soru işaretleri bulunmaktadır. Bunları gidermek için başvezirini huzuruna çağırtır ve ona sorar. Vezirim söyle bakalım, eğitim mi önemlidir yoksa cibilliyet mi? Yani karakter ve maya mı? Vezir doğrusu bu konu üzerinde daha önce çok fazla düşünmüş değildir. Bir çırpıda cibilliyet padişahım der. Padişah ona eğitimin daha önemli olduğunu ispat edebilmek için bir plan hazırlar. Önce tellalı çağırtıp bu ülkenin en iyi hayvan eğiticisini bulmasını ister. Tellal emredildiği üzere padişahın talebini halka ilan eder. Ey ahali, duyduk duymadık demeyin. En iyi hayvan terbiyecisine 100 kese altın verilecektir. Ülkenin en iyi hayvan terbiyecisini bulan görevliler onu padişahın huzuruna getirirler. Padişah sorar. Bir kediye tepsiyle servis yapmasını ne kadar zamanda öğretebilirsin? 6 ayda öğretebilirim padişahım. 6 ay geçtikten sonra padişah vezirlerini ve devlet adamlarını huzuruna toplar. Hayvan eğiticisi ve kedi de hazır bulunmaktadır. Terbiyecinin talimatı ile kedi tepsiyi alıp servis yapmaya başlar. Kedinin bu yaptığını görenler şaşar kalırlar. Padişah vezire eğitimle nelerin başarılabileceğini göstermenin keyfiyle bir kez daha sorar. Eğitim mi önemlidir yoksa cibilliyet mi? Vezir bu sefer cevap vermekte acele etmez. Cebinden bir fare çıkartıp kedinin önüne bırakır. Kedi aldığı 6 aylık eğitimi unutup fareyi kovalamaya başlayınca bu sefer vezir, "Cibilliyet önemlidir padişahım" der.